Merhabalar gençler. Bu testimizde doğa ve insan konusunun ikinci testin soru çözümünü yapacağız sizinle. Kaynağımızın on üçüncü sayfasında yer alıyor bu test. Hemen gidelim kaynağımızın on üçüncü sayfasına. Şimdi dün zaten birinci testin soru çözümünü yapmıştık. Bugün bir şunu yapalım, biraz daha yaklaştıralım. Bazı arkadaşlar yaklaştırmasını istemişler. Şimdi birinci soruya bakalım. Doğal ortamın sürekli hal, süreklilik halinde karşılıklı ilişkileri mevcuttur. Aşağıda iki coğrafi terimin açıklaması yapılmıştır. Buna göre verilen terimlerden hangileri doğal ortam arasında ilişki vurgulanmıştır? Hangi ortamlar arasında? Dört tane doğal ortam vardı. Atmosfer, litosfer, hidrosfer, biyosfer. Zonal topraklar, yani yerli toprakların bulunduğu ana kaya üzerinde. Yani ana kaya diyor. Bakın topraktan bahsediyor. Toprağın bulunduğu şey neydi? Yani katı olan, taştan meydana gelmiş olan yer küre. O da litosferdi. Litosfer var burada. Bir diğeri hangisiydi? Yağış, sıcaklık özelliklerine göre şekillenen topraklardır. Bak yağış ve sıcaklığa. Bu kimi oluşturuyor? Yağış ve sıcaklık bir araya gelerek iklimi oluşturuyor. İklimi inceleyen kimdir? Klimatoloji. O da aslında atmosferle ilgilidir. Atmosfer. Geldik ikincisine, aerosol. Türlerinden biri de okyanus ve denizlerin hemen yüzeyinde bulunan tuz kristalleridir. Bakın okyanustan, denizden bahsetti. Yani hidrosfer var işin içinde. Şuraya hidro yazalım. Bu kristaller su buharının yoğunlaşıp önce damlacıklar ve daha sonra yavaş yavaş bulut haline gelmesini sağlayan yoğuşma çekirdekli işlevlerini görür. Bakın önce buharlaşma, sonra yoğuşma. Yoğuşma, bulut, bunlar nerede meydana geliyorlar? Bunlar da yine atmosferde meydana geliyor. Atmosfer. O zaman birincisine baktığımızda kimler var? Atmosfer ve litosfer var. Şıklarda atmosfer ve litosfer var. Şurada var mı? Yok. Şurada var mı? Yok. Şurada var mı? Atmosfer ve litosfer var. Şurada var mı? Yok. Sonra geldik ikincisine kim olacak? Olacaktı? Hidrosfer ve atmosfer olacaktı. Birincisinde biyosfer ve hidrosfer demiş, olmaz. Sonra geldik buraya. Hidrosfer ve atmosfer var mı? Var. Tuttu o zaman cevabımız denizli olacak. İkinci soruya bakalım. Yukarıda göçmen kuşları hakkında verilen paragrafta doğal ortamların hangilerinden söz edilmemiştir? Tamam. Türkiye göçmen kuşlar için önemli bir geçiş yolu üzerinde bulunur. Türkiye'nin farklı iklim bölgelerindeki birçok farklı kuş türünün yaşaması için elverişlidir. Bakın iklimden bahsetti burada. Havadan bahsetmiş genel olarak. Yaklaşık dört yüz altmış beş tür e, kuş türü Türkiye sınırları içerisinde gözlenmektedir. Bakın kuş türlerinden bahsetti. Yani canlı. Canlı inceleyen bilim dalı hangisiydi özellikle, yani bunu kapsayan alan kimdi? Biyosfer var.
Genel hava akımlarını alçak basınçları takip eden kuş türleri, e, sürüleri kimi zaman sadece Türkiye üzerinden geçerken çoğu zaman Türkiye Manyas Gölü'ne, Eğirdir Gölü'ne, Darıca Kuş Cenneti'ne, Sultan Sazı'na gelen su kuşları gibi e, türlere ev sahipliği yapar. Şimdi bakalım, bakın genel hava dolaşımı diyor, alçak basınç diyor. Bu basınç dediğimiz, hava dolaşımı dediğimiz hangi konuya giriyor? Tabii ki de iklimin konusuna, yani atmosfer işin içinde var. Türkiye'de diyor ki Manyas Gölü diyor, Eğirdir Gölü diyor, Darıca Kuş Cenneti diyor. Bunlar da sulak alanlar olduğuna göre hangi konuya giriyor? Hidrosfere giriyor. Ancak burada karayla ilgili herhangi bir şey söylenmemiş. Yani litosferi işin içinde yok. Cevap Denizli. Üçüncü sorumuz. Önemli olan sorular genellikle haritalı sorular çok önemlidir. Dikkat etmenizi, e, dikkat etmeniz gerekiyor. Yukarıdaki haritada numaralandırılan bölgelerden hangisinde insanların etkisiyle oluşturulmuş yol, köprü, bina, sanayi tesisi gibi beşeri unsurlara daha az rastlanır? Şimdi gelişmemiş olan bölgelere gitmemiz gerekiyor ya da yerleşimin olmadığı. Dünya üzerinde üç tane çok gelişmiş olan bölge var. Bakın bunlardan birisi Doğu Asya, birisi Batı Avrupa, bir diğeri ise Doğu Amerika. Bunlar sanayi, ticaret, ulaşım, hizmet her şeyin merkezi. O zaman buralarda olmak zorunda. Güneydoğu Asya zaten nüfusun çok yoğun olduğu bir yer. O zaman beşin bulunduğu yerde gider. Ancak ikinin bulunduğu yere baktığımızda bakın burası Kongo Havzası, karşısında Amazon Havzası var. Buralarda yoğun bitki örtüsünün var olması, aşırı derecede sıcak ve nemin de bulunmasıyla birlikte yerleşmenin çok az olduğu bir yerdir. O zaman cevabımız neresi olacak? Cevap iki olacak. Bunu geçen sene M S Ü sınav sorusu olarak zaten sormuşlardı. Hani yerleşme nerede azdır diye Amazon'u sormuşlardı. Sıcaklık ve yoğunluktan dolayı bir de bitki örtüsünün gür olmasından dolayı bilelim bunu. Geçelim diğer sorumuza. Doğal sistemleri oluşturan ortamlar atmosfer, hidrosfer, litosfer ve biyosferdir. Aşağıdaki doğal unsur ve yer aldığı doğal ortam eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Litosfer yer şekilleri. Litosferi oluşturan unsurlar nelerdir? Dağlar, ovalar, platolar, taş, toprak. Bakın kara var, o zaman doğru. Hidrosfer suyun tamamını içerisine alır. Akarsular, göller, bataklıklar, nehirler, her şey var işin içinde. Doğru. Atmosfer basınç, rüzgar, yağış, sıcaklık her şey var. Sis, bulut, bu da doğrudur. Biyosfer canlıların tamamını kapsıyor. O zaman orman da canlı olduğuna göre evet. Litosfer mercan. Bakın mercanlar bir canlıdır. Hem şeyde yer alır, nasıl diyeyim, bir canlı olarak zaten biyosfer, aynı zamanda zaten bunlar suyun içerisinde de yer alırlar. Yani karada değil, cevap Edirne.
Şöyle biraz getirelim, büyütelim. Beşinci soru, insanlar varoluşundan günümüze kadar sürekli doğadan yararlanmış, yaşadığı çevreyi değiştirme ve geliştirme yoluna gitmiştir. Aşağıdakilerden hangisi insanın doğal çevreye olan etkisine örnek olarak gösterilebilir? İnsanın doğaya etkisine, yani doğanın insana etkisi olmayacak. Akarsuların denize döküldükleri sahalarda verimli tarım alanlarının oluşturulması. Niye? Özellikle akarsu yukarıda, yukarı çığırda var olan bütün taşı toprağı sürükleyip getiriyor. Tam denize döküldüğü yerde bir delta oluşturuyor. Bakın burada doğa etkilidir. İzlanda'da faaliyete geçen bir volkandan çıkan küllerin hava ulaşımını aksatması. Oradaki volkanik dağ patladı. Bütün Avrupa'daki neredeyse hava ve o e, şeye baktığımızda bütün e, uçak seferlerini durdurdu. Burada yine doğa etkilidir. Çanakkale'de kuvvetli esen lodos nedeniyle vapur seferin, e, seferlerinin yapılmaması. Doğal olay ne yaptı? Vapur insanın yaptığı bir şey etkiledi. Brezilya'da kağıt hamuru elde etmek ve tarım alanını kullanmak için ormanların tahrip edilmesi. Bakın tahrip edilen kim? Orman. Yapan kim? İnsan. Kim etkili oldu? İnsanoğlu etkili oldu. Kalsın bu. İç Anadolu bölgesindeki tarım alanında nadas uygulanmasının yaygın olması. Niye nadas uygulanıyor? Çünkü kurak alandır. Su yoktur. Yani iyi olmamasına rağmen, verimli bir şey olmamasına rağmen insanlar yapmak zorunda kalıyor. Cevabımız Denizli. Altıncı sorumuz bakalım. Doğayı oluşturan dört ortamdan biri olan hava küre ile ilgili olarak aşağı, aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur diyor. Hava küre. Bu doğal ortamda meydana gelen dalga, akıntı, gelgit ve tsunami gibi doğal olaylar canlıları <clears throat> canlıları etkilemektedir. Şimdi baktığımız dalga, akıntı, gelgit bunlar e, hava kürede değil su kürede meydana geliyor. Yani hidrografi. Geç. Yer şekillerinin oluşması ve değişmesi, kayaçların toprağa, toprağa dönüşmesi, volkanik olaylar bu ortamda gelişir. Bakın volkanik olaylar, kayaç, toprak bunlar litosferle ilgilidir. Yani yine hidrosferle değil. İnsanlar bu doğal ortamda balıkçılık, ulaşım, turizm gibi. Balıkçılık, ulaşım, turizm. Sudan bahsediyor daha çok yine. Aslında baktığımızda bu da yine hidrosfere gider. Canlılar için yaşam ortamı hazırlar. İklim olayları bu ortamda meydana gelir. İklim olayları nerede meydana gelir? Atmosferde meydana gelir. Doğrudur. Cevap Denizli çıkıyor. En son olan hangisi? Bu doğal ortamda yaşayan otçullar, bitkilerle etçiller ise otçullarla beslenir. Daha çok böyle neyden bahsetmiş? Aslında biyosferden bahsetmiş. Cevabımız burada Denizli olacak arkadaşlar. Yedinci soru, yukarıdaki tabloda verilen doğal unsurlar ile bulundukları doğal ortam eşleştirmelerinden hangisine yanlışlık yapılmıştır? Toprak, su, toprak, dağ, ova, taş bunlar neyi oluşturuyordu? Litosfer. Doğru.
Okyanus. Bunlar okyanus, göl, bataklık, akarsu, bunlar hidrosferde yer alırlar. Ama burada gösterilen ne yapmış? Demişler ki atmosferde. Cevabımız iki olacak. Mercanlar bunlar biyosferdir, canlıdır çünkü. Göller hidrosferdir, doğrudur. Gölleri inceleyen bilim dalı önemlidir. Limnoloji, bunu unutmayın. Rüzgarlar bunlar atmosferde meydana gelirler. Bu da doğrudur ama ikincisi doğru değil, yanlış. Sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi jeomorfolojiye yardımcı bilim dallarından biridir diyor. Jeomorfoloji yer şekillerini inceleyen bilim dalıydı. Buna yardımcı olacaklar kimlerdir? Jeoloji, pedoloji toprağı inceler, jeoloji yerin yapısını inceler, kartografi haritaları inceler. O şekilde gideceğiz. Demografi nüfusu inceleyen bilim dalıdır, olmaz. Biyocoğrafya canlıları inceler, olmaz. Litoloji yerin, o da özellikle yerle ilgili olan bir kısımdır. Zooloji hayvanları inceler, olmaz. Klimatoloji yine olmaz diyoruz çünkü bu da iklimi inceler. Litoloji özellikle de taş küreydi zaten. Bu olabilir gençler. Cevabımız zaten Ceyhan olacak. Evet. Dokuzuncu soru, aman aman kaydı. Üçüncü teste kaydı. Hemen şuradan bir açalım. Aşağıdakilerden hangisi iklimin tarım faaliyetleri üzerindeki sınırlayıcı etkisine örnek olarak gösterilemez? Sınırlayıcı etkisi. Kurak ve yarı kurak bölgelerde su ihtiyacı fazla olan ürünleri yetiştirmek için sulama, e, sulamaya ihtiyaç duyulması. Bu yine sınırlayıcı etkidir. Çünkü siz sadece orada ne yapmak zorunda kalıyorsunuz? Güneydoğu'da yıllarca yapılması gereken yapıldı ya. Ne yapmak zorunda kalır? Sürekli mercimek. Yani kuraklıktan etkilenmeyen çok fazla bitki yetiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Bu olur. Etkili, sınırlayıcı etkisi var. Yağış rejiminin düzenli olduğu yerlerde buğday, arpa, çavdar, yulaf gibi tahılların yetiştirilememesi. Doğu Karadeniz'de bak yapamıyoruz, sınırlıyor. Hem sulamanın hem de yağışların yetersiz olduğu yerlerde nadas uygulamasının terk edilmemiş olması. İç Anadolu bölgesinde nadas alanı çok geniş çünkü kurak bir alan. Engebeli alanlarda tarla tarımının yerinde bahçe tarımının tercih edilmesi. Bakın burada iklimin etkisi yok işin içinde. Engebeli alanlar diyor. Engebeli alanlarda yer şekil, yer şekilleri çok ön plana çıkıyor. Yer şekli ön plana çıktı. Burada iklim değil. Kalsın bu. Sıcaklıkların sıfır derecenin altına düştüğü yerlerde seracılığın ekonomik olmadığı için tercih edilmemesi. Mesela neresi olabilir? Özellikle Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde, Erzurum, Kars, Ardahan bölgesinde çok verimli toprakları var. Ama hava şartları çok, kış çok uzun sürdüğü için seracılık yapsanız bile yine zarar edeceksiniz. Yine yapamıyorsunuz. Cevap burada Denizli olacak.
onuncu soru, insan doğayla sürekli etkileşim halindedir. Bu durumun insanların barınması, giyinmesi, beslenmesini etkileyebilmekte ve mekana göre çeşitli farklar oluşturabilmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek oluşturmaz? Yani doğanın insan üzerindeki etkisine örnek oluşturmaz. Rusya Federasyonu'nun kuzeyinde doğal gaz çıkarılan Ustnera'da nüfus yıllar içerisinde artmaktadır. Çünkü maden çıkıyor. Bakın doğal olan bir şey ortaya çıkıyor ve insanları oraya doğru çekiyor. Doğanın etkisi var. Kuzey Yarımküre'de göçmen kuşlarının kış aylarında güneye doğru göç etmesi. bir. Hava soğudu, kuşlar göç etti. Burada insana ait olan bir şey var mı? Yok. İnsana etkilenmesi diye bir şey yok burada. Cevap kalsın, Bursa olabilir. Avrupa'nın güneyinde deniz turizmi ve seracılığın yapılabilmesi. Avrupa'nın güneyinde dediğimiz Akdeniz iklimi, İtalya, İspanya, Fransa'nın güney kıyıları. Deniz turizminin olması Akdeniz iklimli olduğu için buna uygun. Yani doğa etkiledi bunu. Bangladeş ve Çin'de pirinç tüketiminin fazla olması, çünkü oradaki iklim bu ürünün yetiştirilmesine uygun bir ortam sağlıyor. Yaz mevsimi sıcak ve kurak geçen yörelerin yakınındaki yaylaların önem kazanıp buralarda nüfusun artması. Karadeniz bölgesi, Akdeniz bölgesinde özellikle son zamanlarında iki bölgede turizme bağlı olarak da yaylacılık çok hızlı bir şekilde gelişmeye başladı. Bölgenin sıcak olması yine bunu etkiliyor. Ancak B şıkkına baktığımızda doğal olan bir olay bir canlı üzerinde, doğal olan bir canlı, yani insan üzerine değil hayvanlar üzerinde etkili olmuştur. Son sorumuz, doğal sistemler kendi içinde dört ortama ayrılır. Bunlar atmosfer, litosfer, hidrosfer ve biyosfer. Aşağıdaki doğal olaylardan hangisi hidrosfer içerisinde gerçekleşir? Su ile ilgili olacak. Tortul tabakaların kıvrımlı sıra, e, sıra dağlara dönüşmesi. Bu litosferde meydana geliyor, dağlar. Yanardağların lav ve kül püskürtmeleri, litosfer. Okyanus kıyılarına gelgitin olması, bakın gelgit suda meydana gelen bir olay. Farklı sıcaklığa sahip hava kütlelerinin cephe oluşturması, bu e, şey atmosferdir. Yeşil yapraklı bitkilerin fotosentez yapması canlılarla ilgili olduğu için biyosfer. Cevabımız Ceyhan olacak ve testimizin sonuna geldik. Bundan sonraki testimize baktığımızda gençler sizinle birlikte bu sefer bakalım hangi konu sıradan geliyormuş. Harita konusunda sorular çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.